Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte FLOKİ hakkında konuşacağız. Floki'deki geri çekilme, Bitcoin'deki geri çekilme ve genel piyasadaki son düşüşler hakkında yorumlarda bulunmaya çalışacağız. İlk olarak Floki'den başlayalım. Floki'de son yirmi dört saatte yüzde on nokta yirmi üçlük bir kayba uğramış fiyat ve şöyle baktığımızda yedi günde yüzde bir nokta elli iki artıda, fakat otuz güne baktığımızda yüzde kırk bir nokta altmış sekiz geri çekilmiş durumda. Son yüz seksen günde yüzde üç yüz kırk beş hala artıda olduğunu görüyoruz. Yani altı aylık periyotta hala karda ama, e, dediğimiz gibi kısa vade baktığımızda, en azından bir aylık doksan günlük periyoda baktığımızda Floki'nin şu an itibariyle zarar içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki burada en büyük etkenlerden bir tanesi Bitcoin. Bitcoin'de yüzde iki nokta seksen üçlük son yirmi dört saat içerisinde bir düşüş görüyoruz ve bununla birlikte son bir aylık periyoda ve son doksan günlük periyoda baktığımızda yüzde on dört nokta doksan yedi ve yüzde on dört nokta yetmiş altılık bir kayıp görüyoruz. Bitcoin'in fiyatında da elbette geçtiğimiz günlerde ne yazık ki sert geri çekilmeler yaşandı. Özellikle şu bir aylık periyoda baktığımızda yetmiş bin seviyesinden elli dört binlere, elli üç bin beş yüzlere kadar neredeyse geri çekilmeler gördük. Bu da elbette piyasayı olumsuz bir şekilde etkilemiş oldu. Peki Bitcoin'de nasıl oldu da düşüş geldi? Dün Amerika tarafından bazı veriler gerçekten çok güzel gelmişti. Bunlara bakacak olursak çekirdek tüketici fiyat endeksi, e, aylık bazda Haziran ayında beklenti sıfır nokta iki idi. Önceki açıklanan da sıfır nokta iki idi ve sıfır nokta bir açıklandı. Tüketici fiyat endeksi Haziran ayı için yüzde üç nokta bir beklenti varken yüzde üç açıklandı. Burada da beklentinin altındayız. Önceki açıklanan yüzde üç nokta üç. Tüketici fiyat endeksi aylık yine aynı şekilde baktığımızda bir önceki yıllık Haziran ayına baktığımızdaydı. Bu aylık bazlı bakıldığında yüzde eksi sıfır nokta bir. Yani burada daha da ilerisinde bir gelişme söz konusu. Beklenti sıfır nokta bir'de, bir önceki açıklanan yüzde sıfır nokta sıfırdı. Ee, beklentinin çok çok altında, yani çok daha iyi bir şekilde açıklandığını görüyoruz. Ee, ama buna rağmen piyasa evet başta bir olumlu yanıt verdi buna, bir yukarı doğru bir tepki gösterdi ama sonrasında ne yazık ki satış baskısına uğradı. İşsizlik haklarından yararlanma başvurularına baktığımızda beklenti iki yüz otuz altı binde ve burada iki yüz yirmi iki bin seviyelerini gördük. Bu da yine bizim için önemli bir veri ve burada da beklenenin altında açıklanması elbette piyasaları yine hareketlendirmesi beklenen bir olaydı. Piyasa buna nasıl tepki verdi? İlk olarak elbette güzel bir pe-, tepki verdi. Güzel noktalara ulaştı. Şöyle grafiğe geçelim. Bitcoin'den hemen başlayalım grafiklerimize.
İlk olarak burada Bitcoin'de elli dokuz bin altı yüz kırk seviyesine kadar bir yükseliş görmüşüz. Yukarı doğru güzel bir iğne attı ama hemen ardından bir satış baskısı geldi ve aşağıya doğru nasıl geri düştüğünü görüyorsunuz. elli altı bin beş yüzlere kadar iğne attı ama sonrasında tekrardan toparlamaya başladı ve şu anda da elli yedi bin doların birazcık üzerinde elli yedi bin iki yüzlerde, e, şu anda fiyat yer alıyor. Düşen trend devam ediyor ne yazık ki Bitcoin'de ve bu baskılı ilerleyişin devam etmesinin en büyük sebeplerinden diyebiliriz. E, bu düşen trendin üzerine çıkması durumunda piyasa biraz daha en azından durulabilir. Yani bu kadar sert hareketler görmeyiz diye düşünüyorum. Bitcoin'de burada ortalama olarak düşen trend seviyesini aşabilmek için artık elli dokuz bin üç yüz bölgesi bizim için önemli. O seviyeye kadar bir, e, sert mum, sert bir hareket görmemiz lazım Bitcoin tarafında ve hacimli bir kırılım görmemiz gerekiyor ki bu seviyelerin üzerinde artık kalıcılık sağlayabilelim. Olduya bu seviyeyi kırdı ve, e, yukarıya doğru hareketini başlattı. Bu sefer de burada altmış bin sekiz yüz direnci var. Bu direnç de gerçekten kuvvetli. Eğer bu seviyeyi de aşarsak piyasa biraz daha rahatlayabilir ve sonraki önemli hedef noktası bu sayede altmış üç bin üç yüz bölgesi olacaktır diye düşünüyorum. Destek olarak şu anda elli yedi bin bölgesi, Bitcoin'in halihazırda bulunmuş olduğu bölge gerçekten çok kritik bir bölge. Bu nokta eğer aşağıya doğru kırılırsa bu sefer güçlü destek noktamız elli üç bin seviyesi olacak. Şimdi Floki'den devam edecek olursak elbette videomuzun ana konusu Floki olduğu için e, Floki'ye de bir bakalım. Floki'de son durumlar neler? Elbette Bitcoin'deki olumsuz ilerleyiş burada Floki'yi de olumsuz etkilemiş oldu. Floki dün Bitcoin'deki yükselişle birlikte üç sıfır on beş altı yüzlere kadar bir iğne attı yukarıya. Fakat sonrasında sırasıyla önemli ara destek noktası olan ortalama üç sıfır on dört beş yüz noktası demiştik. Bu seviyeye e, bir denedi, ardından bu seviyenin kırılmasıyla zaten teker teker aşağıya doğru çekilmiş olduğunu görüyorsunuz. Burada ilk olarak tabii ki üç sıfır on üç sekiz yüz elli bölgesi önemli bir destek noktası olarak çalışmış gibi gözüküyor şu an itibariyle. Eğer bu noktada kırılırsa bir sonraki önemli destek noktamız üç sıfır on iki dört yüz arkadaşlar. Bu noktalar bir sonraki önemli destek noktamız olacak eğer bu seviyeyi de kırarsa. Daha aşağıda üç sıfır on dokuz yüz kırk bölgesi ve buraların aşağısında artık üç sıfır on, üç sıfır doksan bölgesi sonraki önemli destek noktalarımız olacak. Burada bizler için özellikle Floki, işte Pepe ve diğer meme coinler ve diğer altcoin'ler için önemli beklenti, önemli açıklama ne? İlk olarak Ethereum E T F'leri arkadaşlar. Ethereum E T F'leri ile ilgili artık bir karar açıklanması bekleniyor ve geciktikçe de aslında piyasada olumsuz bir beklenti yarattığını söylemek lazım.
E, biliyorsunuz S bir başvuruları tekrardan revize edilmesi istenmişti ve bu başvurular revize edilip S E C yönetimine sunuldu. İlerleyen günlerde artık S E C tarafından da bir onay çıkması bekleniyor ve önümüzdeki hafta pazartesi belki, e, bir Ethereum E T F işlemi görebiliriz. Yapılacak olan açıklamalara göre piyasadaki genel beklenti şu anda on beş Temmuz tarihi. Eğer herhangi bir erteleme, herhangi bir sorun, sıkıntı, pürüz çıkmazsa on beş Temmuz tarihinde Ethereum E T F'lerinin işleme başlaması bekleniyor ve bugün itibariyle de aslında bir onay çıkacak mı çıkmayacak mı, buna dair de yine, e, önemli haberler gelebilir diye düşünüyorum. on iki Temmuz tarihi bizim için önemli bir tarihti ve bu tarihe geldik ve sonrasında artık bugün itibariyle eğer bir onay çıkarsa on beş Temmuz tarihi veya önümüzdeki hafta belli bir gün, e, Ethereum E T F'lerinin işleme başlaması bekleniyor. Bu Ethereum E T F'leri şu anda piyasayı nasıl etkileyecek? Açıkçası şöyle baktığımızda iyi haberler gelmesine, iyi veriler gelmesine rağmen Bitcoin çok büyük bir, e, ilerleyiş kat edemedi. Burada evet bazı kötü haberler vardı. İşte M T Gox gibi, Alman hükümetinin Bitcoin satması gibi bazı öne-, e, önemli ve piyasayı çalkantıya uğratacak haberler de vardı. Ama dünkü verilerin bunu birazdan nötrlemesi gerekiyordu. Öyle olmadı. Anlık bir yükseliş geldi ama arkasından çok daha sert bir satış baskısı yedi Bitcoin ve bununla birlikte elbette altcoin'lerin de sert geri çekilmeler yaşadığını gördük. Ethereum E T F'leri gelirse, e, olumlu bir şekilde tepki verir mi? Açıkçası beklenti bu yönde ama dünkü verilerin tepkisine baktığımızda acaba gerçekten hani beklediğimiz gibi bir yükseliş gelecek mi gelmeyecek mi diye bize sorgulatmadı değil. Ethereum tarafında elbette bir hareketlilik görü-, gözükebilir. Bir, e, yükseliş, bir ivme yukarıya doğru görebiliriz Ethereum E T F'leri sonrası ve Ethereum ekosistemindeki aynı şekilde, e, projelerde de, Ethereum tabanlı projelerde de bir hareketlilik görebiliriz. Ama burada Bitcoin tarafında tamamıyla bir yükseliş gelir mi gelmez mi? Açıkçası buna dair tam bir yorum yapmak şu an itibariyle zor ki piyasada bile çok büyük yükselişler getirecek mi? Bu da yine bir soru işareti. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak? Yine hep birlikte göreceğiz. Ee, şu an için baktığımızda Floki tarafında yukarı, e, ivme başlarsa eğer ilk önemli direnç noktası üç sıfır on beş iki yüz otuz bölgesi arkadaşlar. Destek noktası olarak da baktığımızda şu anda üzerinde bulunmuş olduğu üç sıfır on üç sekiz yüz elli bölgesi ve biraz aşağısında üç sıfır on iki dört yüz bölgesi önemli destek noktaları. Bu noktalara, bu bölgelere dikkat etmek lazım. Onun dışında şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.